Dur dur, dur geçme. Bak şimdi bir söz okudum. Abi gerçekten çok ağır bir söz. Bu sözler sizi yalan dolanlarla kandıran insanlara gelsin. Bak şöyle demiş, ben bile etkilendim. Demiş ki, ne cenazeler kaldırdım ben, seni seviyorumlu, sen iyi birisinli, ben hep yanındayımlı sözlerden. Kürek kürek toprak attım yalan dolanlara, mekanları cennet olur mu bilmem ama ben hiç Fatiha okumadım yüreğimde mekanları cehennem olanlara. Allah Allah, bu böyle söz olamaz ya. Gerçekten demiş ki yüreğimde mekanları cehennem olanlara ben hiç Fatiha okumadım. Arkadaşlar sizin de varsa şiirleriniz, güzel sözleriniz ya da birinden birine armağan etmek istediğiniz video istiyorsanız bana özelden yazın. Instagram'dan bana ulaşın. Profilim linkte. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.